Arkadaşlar merhabalar. Termodinamik videolarımıza devam ediyoruz. İkinci videomuzdayız. Sıfırıncı yasasını söylemiştik. Birinci yasayı da söylemiştik. Sıfırıncı yasa ısı sıcaklık dengesiyle alakalıydı. Birinci yasamızda enerjinin korunumuyla alakalıydı. Süreçleri göstermiştik. Şimdi birinci yasanın uygulamalarını göreceğiz. Herhangi bir sistemde ilk durumdan son duruma geçerken Q kadar ısı alalım veya Q kadar ısı verelim arkadaşlar. Veya sistem tarafından V kadar iş yapılsın veya sistem üzerinde V kadar iş yapılsın. Yani P ilk V ilk durumundan P son V son durumuna bir geçelim. Bu geçişte e, Q eksi V nicelikleri arkadaşlar her zaman aynıdır. Yani e, bir önceki videomuzda vardı. Mavi yoldan da gitsek mesela kırmızı yoldan da gitsek, mavi yoldan da gitsek, şöyle iki tane yoldan gitsek. Sonuçta ilk durumdan son duruma geldiğimde mesela bir dağa tırmanırken potansiyel enerji değişimimiz aynı olurdu. Farklı farklı yollardan gitsek bile arkadaşlar potansiyel enerji değişimi aynı olurdu. Dolayısıyla yani burada Q ve V birbirinden farklı olmasına rağmen Q eksi V niceliği yoldan bağımsızdır. Q eksi V dediğimiz zaten iç enerji değişimine eşittir. Mesela dağa tırmandığınızda potansiyel enerji değişimi gibi düşünebilirsiniz bunu. İç enerji değişimi e, yoldan bağımsızdır. Q eksi V yoldan bağımsızdır. Q ayrı ayrı düşündüğümüzde Q da yola bağımlıdır, V de yola bağımlıdır ama Q eksi V niceliği yoldan bağımsız bir niceliktir. Biz iç enerji değişimini hep Q eksi V farkıyla bulacağız. Şimdi e, biz burada şunu söyleyeceğiz. Bakın diğer sayfada göstereceğim bunu. Sistemde eğer termodinamik sistemin kendisi iş yaparsa, mesela gaz kendisi iş yaparsa işi biz pozitif alıyoruz termodinamikte. Mesela bir piston iş yaparak ne yapıyor? Ee, mesela buharlı trenlerde treni hareket ettiriyor. Bu yapılan işi biz pozitif alıyoruz. Ama sistem üzerine iş yapılırsa yapılan iş negatif alınıyor. Mekanikte bu böyle değil. Daha sonra eğer sisteme bir enerji girerse, mesela e, buharlı trende mesela ısı verirsek, yakarsak mesela yakıtı, Q pozitif ama sistemden enerji çıkarsa Q negatif alınıyor. Bunu şöyle gösterebiliriz. Formülümüz her zaman delta E iç eşittir Q eksi V'dir. Ve burada şuna dikkat etmeniz lazım. Ee, şöyle bir şey aklınıza gelebilir daha önce bu konuyu görenler. Hocam bazı kaynaklarda Q artı V yazıyor. Bazı kaynaklarda Q eksi V yazıyor diye. Burada arkadaşlar sonuçta Ö A B T bizim fizik öğretmenliğinde okutulan E, survey fizikte okutulan fiziğe göre sorular geldiği için siz bunu almak zorundasınız. Ha, ikisi de doğrudur ama Q artı V aldığımızda başka işlemler yaparak sonuç doğru çıkıyor. Q eksi V aldığımızda başka şeyler yaparak sonuç doğru çıkıyor. Ama e, aradaki tabii kavramları sorduğunda siz hep buna göre çözmeniz lazım soruları. Yoksa hata yaparsınız. Özellikle fizikçilere gelmiş bununla alakalı sorular var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bizim kesinlikle formülümüz Q eksi V'dir. Q eksi V dediğimizde kim artı alacak, kim eksi alacak şimdi onu söyleyeceğim. Mesela sağ tarafta eğer piston iş yapıyorsa arkadaşlar, mesela yukarıya doğru hareket ettiriyorsa, gaz iş yapıyorsa yapılan iş burada pozitif alınır. Sol tarafta sistem üzerine iş yapılıyorsa arkadaşlar, sistem üzerine iş yapılıyorsa dışarıdan yapılan iş negatif alınır. Sisteme ısı girişi varsa, bakın sol tarafta sisteme ısı girişi varsa Q'yu artı alırız ama sistemden enerji çıkışı varsa Q'yu eksi alırız. Bunu bir örnekte şöyle gösterelim. Mesela sol taraf birinci kısım olsun, sağ taraf ikinci kısım olsun. Birinci kısım için neler söyleyebiliriz? Birinci kısım için arkadaşlar mesela dışarıdan yüz joule enerji verelim. Isı enerjisi. Ve sistem üzerine de elli joule iş yapalım. Evet, bu formülde formülümüzü aynen uygulayacağız. Delta E iç eşittir Q eksi V'yi uygulayacağız. Bakın sisteme ısı verdiğim için yüz joule yazacağım buraya. yüz. Eksi. Formüldeki eksi bu eksi. Formülün kendi eksisi burada duracak. Eğer sistem üzerine iş yapılırsa arkadaşlar V'yi eksi alıyorum. Yani bu V'nin değerini eksi elli alıyoruz. Dolayısıyla burada iç enerji değişimimiz yüz elli joule çıkıyor. Dolayısıyla bu sistemin iç enerjisi yüz elli joule artmış oluyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi e, bazı kaynaklarda Q artı V alınıyor. Aslında direkt yüzde elli toplanmış oluyor. Aslında yani siz bunu ezberden şöyle yapabilirsiniz ezber olarak. Sonuçta yüz de içeriye girdi, elli de içeriye girdi, yüz elli arttı diyebilirsiniz. Ama bu formülü mutlaka bilmeniz lazım. E, bu iş işte e, sorularda iç enerji değişimi nasıl oluyor? Q mu sıfır, işte formülde delta E için ne oluyor gibi sorular geldiği zaman e, arkadaşlar bu formülü mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bu formülü uygulamanız gerekiyor. Mesela ikinci duruma bakalım şimdi. İkinci durumda da yüz joule dışarıya ısı enerjisi çıksın. E, dışarıya enerji verilsin. Ve pistonda elli joule iş yapsın. Burada bakın Q eksi V formülünde, yani delta E iç eşittir Q eksi V formülünde dışarıya enerji çıktığı için Q'yu eksi alacağım. Eksi yüz. E de, formülün kendisinden gelen şurada bir eksi var. Piston iş yaptığında arkadaşlar, pistonun işte yaptığı iş fizikte, termodinamikte, yani içerideki sistemin, gazın yaptığı iş pozitif alınıyor. Sonuçta işime yaradığı için, buharlı treni hareket ettirdiği için artı kabul edilmiş. Ve buraya V yerine artı elli yazıyoruz yani. Dolayısıyla gördüğünüz gibi ne oluyor? Eksi yüz elli joule çıkıyor. Bu ne demektir? Ee, iç enerjimiz yüz elli joule azaldı demektir. Çünkü bakın her şey dışarıya, ısı çıktı, iş yaptı, her şey dışarıya. Yani sistemin iç enerjisi azalmış oluyor. Ezberden bunun eksi yüz elli olduğunu bilebilirsiniz ama teorik olarak bu kısımları tekrar ediyorum bilmek zorundasınız. Sorularda sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. E, çünkü her yıl bu konudan geliyor ve artık e, yeni bir şeyler sormalar lazım. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi birinci kanunun uygulamalarına devam edelim. beş tane sürecimiz olacak. Bu süreçleri anlatacak. Adiabatik süreç demek yalıtılmış, izole edilmiş sistem demektir. Yani dışarıdaki sistemden, çevreden izole olmuş bir sistemdir. Yani hiçbir şekilde içeriye ısı girişi veya ısı çıkışı olmamaktadır. E şimdi bizim formülümüz, şu formülümüzü F eşittir M A gibi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu mekanikteki, dinamikteki F eşittir M A, termodinamikte delta E eşittir Q eksi V, bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sonuçta ısı girişi veya çıkışı yoksa e, iç enerji değişimi neyle olur? Yani ısı girişi veya çıkışı yok. Yani Q sıfır. Ne artı ne eksi sıfır. Dolayısıyla bak formülde sadece ne kalıyor? Bu sıfır olduğunda formül delta E iç eşittir eksi V oluyor. Ama bakın buradaki formüldeki eksi, yani sonuç illa eksi çıkacak diye bir şey yok. Eğer siz V'ye on yazarsanız sonuç eksi on çıkar. Ama V'ye eksi on yazarsanız ne olur? Eksi başta var zaten. Bir de eksi on yazarsan sonuç artı on çıkar. Ama formülümüz nedir? Delta E iç eşittir eksi W V'dir. Yani adiabatik bir sistemde, yalıtılmış bir sistemde iç enerji değişimi ısıyla olmaz. Sadece arkadaşlar yapılan iş ile olur. İç enerji değişimi. Ve formül buna dönüşür bakın. Buna dönüşür. Eğer e, sistem üzerine iş yapıyorsan bak formül buna dönüştü. Delta E iç eşittir eksi V. Eğer sistem üzerine mesela on joule iş yaptıysanız sistem üzerine iş yaptığınızda eksi alınıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar iç enerjimiz on joule artmış olur. Zaten içeriye giriyor ya. Ezberden böyle düşünebiliriz dedik. Ya da arkadaşlar piston iş yapmışsa on joule, piston on joule iş yapmışsa ne olur? O zaman formülde eksi V var. Piston iş yapmışsa artı on alıyorduk. Dolayısıyla sonuç ne oluyor peki? Eksi on çıkıyor. Yani iç enerjimiz on joule azalmış oluyor diyoruz. Mesela burada bakın adiabatik sıkışma ve adiabatik genleşme var.
Dedik dışarıdan ısı girişi veya çıkışı yoktu. Dolayısıyla Q sıfırdı. Q sıfır olunca formülümüz delta E iç eşittir eksi V. Delta E iç eşittir eksi V oluyor bakın. Her ikisinde de formül bu. Yani formül bir kere delta iç eşittir eksi W oldu. Ama artıp artmayacağını nasıl karar vereceğiz? Eğer dışarıdan iş yapılıyorsa yapılan işi negatif alıyorum. Mesela eksi on joule yazdığımda formülde eksi var. Buraya eksi on yazdığımda ne oluyor? Arkadaşlar iç enerjimiz on joule artmış oluyor. Ama piston iş yaparsa, piston iş yaparsa yaptığı işi pozitif alıyoruz. Formülde zaten eksi var. Yaptığımız işi pozitif aldığım için ne oluyor? İç enerjim on joule azalmış oluyor. Adiabatik arkadaşlar süreçlere termostaki soğuk suyu alabilirsiniz. Örnek olarak verebilirsiniz. Evet, bir sonraki arkadaşlar e, uygulamamız adiabatik serbest genleşme. Yani adiabatik zaten olayın yalıtılmış olduğunu söylüyor bize. Yalıtılmış bir sistem, yani dışarıdan izole olmuş bir sistem var karşımızda. Peki serbest genleşmeden kastımız nedir? Şurada bakın ince bir zar var. Bu ince zarı arkadaşlar bir ufak bir delik açtığımızda gaz kendiliğinden yavaş yavaş ne yapacaktır? İlerleyecektir. İlerlediğinde e, ama ilerlediği zaman herhangi bir pistona kuvvet uygulamayacak. Herhangi bir pistona kuvvet uygulamadığı için de iş yapmamış olacak. Yani W eşittir F çarpı X'te herhangi bir pistona kuvvet uygulayıp yol aldırmadığı için yapılan iş sıfırdır arkadaşlar. Yani adiabatik serbest genleşmede yapılan iş sıfırdır. E dışarıdan yalıtıldığı için, yalıtılmış, izole olmuş bir sistem olduğu için zaten ısı alışverişi yok. O da sıfır. Dolayısıyla formülümü düşündüğümüzde formülde her biri sıfır olduğu için sıfırdan sıfır çıktı. Sonuç yine ne çıkar? Sıfır olur. Bunu e, yanlış anlamayalım. İleride başka bir süreci göreceğiz. İleride başka bir süreçte, izotermal süreçte mesela Q elli ve V elli olduğu için mesela Q ile V eşit olduğu için sonuç sıfır çıkacak. O arkadaşlar izotermal süreçte, ama bu öyle değil. Adiabatik termal e, serbest genleşmede arkadaşlar Q ve V her biri belli bir rakam ve eşit olduğu için değil. Q ve V'nin her ikisi de sıfır çıktığı için birbirinden çıkardığımda yine sıfır çıkıyor. Dolayısıyla adiabatik serbest genleşmede ne yapılan bir iş vardır ne ısı giriş çıkışı vardır. Dolayısıyla iç enerji değişimi de sıfırdır diyoruz. Evet, izobarik sistem yani eş basınçlı sistemde burada basıncımızın eşit olması lazım. Nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela dışarıda açık hava basıncı var. Siz bu pistonun ağırlığını ihmal ettiğinizde basıncı olmaz. Dolayısıyla içeride de gazın basıncı var. P sıfır P gaza eşittir. Yani siz ne kadar piston buraya da gelse, burada dengede olsa yine dışarıdaki basınç hep aynı. P gaz hep aynı. Yani gazın basıncı hep aynı olmak zorunda. E, dolayısıyla grafiğimizi nasıl çizeceğiz, P V grafiğimizi? Basıncımız hep aynı değerde.
Diyelim ki piston itiyor ve şöyle genişliyor. İlk hacimden son hacime doğru genişliyoruz. Bu şekilde grafik ilerlesin. İşte yapılan iş bu grafiğin altında kalan alandı zaten her zaman. Yani her zaman yapılan iş arkadaşlar grafiğin altında kalan alandan bulunur. Dolayısıyla siz nasıl bulursunuz bunu? P ile şurayı çarparak. Burası da zaten delta V'dir. V son eksi V ilk diyebiliriz. Dolayısıyla yapılan iş P çarpı delta V diyebiliriz. Eş basınçlı sistemde. Ha, ısı girişi çıkışı var mı onu bilmiyoruz. Onu da soru vermesi lazım. Yine formülümüz delta E iç eşittir Q eksi V'dir. Eğer ısı giriş çıkışı varsa onu yazmamız lazım. Yapılan işi de buraya yazmamız lazım. Burada mesela bu, bu tarafa doğru ok ilerlediği için gazımız yani sistem iş yaptığı için yaptığı işi pozitif alacağız. E, dolayısıyla başında eksi olacak. İç enerjimizi azaltacak bir şey olacak burada. Tabii verdiğimiz ısıya göre de işler değişecek. Evet, bir sonraki aşama izokorik işlem. Bu işlemde hacmin değişmediği, sabit hacimde olan bir sistem. Mesela arkadaşlar bir sprey kutusunu ateşe attığınız zaman e, kutunun metal duvarlarından ısı yoluyla enerji girecek. E, kutudaki sıcaklık artacak ve basınç artacak, patlayıncaya kadar artacak. Burada nedir arkadaşlar? Yani mesela düdüklü tencereyi de bunu örnek verebiliriz. Sabit, içindeki hacmimiz sabit. Dolayısıyla sabit olduğu için nedir? F çarpı X yazdığınızda yani herhangi bir X'ten bahsedemeyeceksiniz. Yani kuvvet bir şeyi itemeyecek arkadaşlar. İtemediği için iş yapmamış olacak. Dolayısıyla eş hacimli sistemlerde hacmin sabit olduğu sistem bakın. Zaten şuradan da düşünebilirsiniz yani. P çarpı D V'de. Hacim sabitse e, grafiği dümdüz çizmek zorundasınız. Şöyle baş aşağı veya baş yukarı. E, grafiğin altında kalan bir alan yok. Bir alan olmadığı için de yapılan iş ne olacaktır? Sıfır çıkacaktır diyebiliriz. Yani eş hacimli sistemlerde iç enerji değişimi sadece kimle olacak o zaman? Mesela delta E eşittir Q eksi V yazdığımızda e şu V sıfır oldu. Dolayısıyla delta H sadece Q olacaktır. Çünkü herhangi bir iş yapılmamıştır. Herhangi bir hareket yoktur. Isı verirsen e, pozitif alacaksın, iç enerji artacak. E, ısı çıkarsa negatif enerji, iç enerji azalacak diyebiliriz. Evet, son bir sistemimizde izotermal süreçler, yani sıcaklığın eşit olduğu sistemler. Burada sıcaklık sürekli sabit kalacak. Ve sıcaklık sabit kaldığı için iç enerjimiz değişmeyecek aslında. Şöyle bakın, e, izoterm eğrisi var burada, eş sıcaklık eğrisi. Bu grafiğin altında kalan zaten bizim yaptığımız işi veriyordu biliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Şimdi izotermal süreçlerde e, yap, sisteme verdiğimiz ısıyla mesela bir sonraki slaytta var. Diyelim sisteme biz ısı verdik yüz jül. E, piston da bir yandan yüz jül işi yapıyor arkadaşlar. İşte verdiğimiz ısıyla yaptığımız iş eşit olduğunda delta E iç eşittir Q eksi V'den e, yüz joule iş yaptığım sistemi pozitif alıyorum. E, pistonun yaptığı işi de pozitif alıyoruz ama formül gereği burada eksi var. Sistemin yaptığı işi de gazın yaptığı işi de pozitif alıyorum. İç enerji değişimi sıfır olur. Veya şu şuradaki sisteme bakalım. Delta E eşittir Q eksi V. Dışarıya yüz joule ısı çıksın. İçeriye de yüz joule biz iş yapalım. Sistem üzerinde. İşte dışarıya ısı çıkınca negatif alıyoruz. Eksi yüz. E arkadaşlar formül gereği burada eksi var. Ama içeriye yaptığımız için negatif alıyorduk biliyorsunuz. Negatif alıyoruz. Dolayısıyla burada ne oluyor? Sonuç sıfır çıkıyor. Yani her ikisinde de iç enerji değişimimiz sıfır çıkıyor. Sol tarafta izotermal sıkışma, sağ tarafta izotermal genleşme var. Burada e, şunu söyleyebiliriz. Zaten bakın e, şu giren pozitif çıktığı için azaltıyor. Burada çıkıyor. Bir yandan da girdiği için eski haline geri dönüyor diyebilirsiniz ezberden. Ama teorik olarak kim eksi kim artı onu bilmek zorundasınız. Dolayısıyla arkadaşlar iç enerjimizde herhangi bir değişme olmadığı için sıcaklığımızda da bir değişme olmuyor. İşte yani yap ve sisteme verdiğimiz ısıyla e, pistonun yaptığı iş birbirine eşit olduğu için, bunlar birbirine eşit olduğu için iç enerji değişimimiz sıfır oluyor. Yalnız burada söylediğim gibi e, nerede söylemiştim bunu? Adiabatik serbest genleşmede neydi? Adiabatik yalıtılmış bir sistem Q sıfırdı. Serbest genleşme olduğu için de iş yapmıyordu. Dolayısıyla iç enerji değişimi sıfır çıkıyordu. Adiabatik de bu şekildeydi arkadaşlar. Ama izotermal bir süreçte bunlar sıfır olduğu için sonuç sıfır çıkmıyor. Bunlar herhangi bir değer aldığında her ikisi de aynı değer aldığı için sonuç sıfır çıkıyor. Dolayısıyla izotermal bir süreçte de iç enerji değişimi olmaz. Adiabatik serbest genleşmede de iç enerji değişimi olmaz. Arkadaşlar bunlardan sürekli sorular geldi. Hatta bakın fiziklere gelen sorunun biri yani bir, iki, üç maddeler yazıldı şöyle. Adiabatik serbest bir genleşmede işte Q, efendim V, delta H bunlar hangileri sıfırdır diye soru geldi. üç de sıfırdı mesela. Yarın bir gün mesela izotermal bir süreçte Q, V ve delta H hangileri sıfır derse mesela ne diyeceksiniz? Kesinlikle sıfır derse delta H kesin sıfır dersiniz değil mi? Ama şunlar iş yapmıştır mesela. Isı olmuştur, iş yapmıştır gibi. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, son olarak bir toparlarsak bu tabloyu iyi bilmemiz gerekiyor. Fen bilimleri öğretmenleri adaylarının, fizik öğretmen adaylarının mutlaka iyi bilmesi gerekiyor bu tabloyu. Çünkü sürekli geliyor bu sorulardan. Çıkmış soruları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Adiabatik bir süreçte, yalıtılmış bir süreçte bir kere ısı sıfırdır.
Dolayısıyla hani formül delta H Q eksi V olduğu için Q'ya sıfır yazdığınızda iç enerji değişimi sadece eksi W V olur. O V de e, formüldeki eksidir. V'yi on alırsan mesela sonuç eksi on çıkar. Ama V'yi eksi on çıkarsan eksi eksi ondan sonuç artı on çıkar. Ona dikkat edeceğiz. Adiabatik serbest genleşmede adiabatik olduğu için zaten izole olmuş bir ortam, Q zaten sıfır. E bir de serbest genleşmede iş yapmıyorum. Herhangi bir pistona kuvvet uygulamıyorum. Yaptığım iş de sıfır. İkisini birbirinden çıkardığımda sonuç sıfır çıkıyor. İzobarik bir genleşmede basıncım sabit. Basınç sabit olduğu için grafiğin altında kalan alan iş yapıyordu. E, P çarpı delta V'den buluyorduk. E, şu formüle göre e, ısı falan verilmişse sisteme yazıyorsunuz. Eş hacimli sistemlerde iş yapılmıyordu. Çünkü iş eşittir F çarpı X, bir şeyi hareket ettiremiyoruz. Zaten hacim hep sabitti. Hareket ettiremediğimiz için pistonu iş yapmıyoruz. Yaptığımız iş sıfır oluyor. Yaptığımız iş sıfır olduğu için iç enerji değişimimiz sadece Q ile ısı değişimi, ısı enerjisi girmesi veya çıkmasıyla elde ediliyordu. Eş sıcaklıklı sistemlerde de e, verilen ısıyla e, yapılan iş birbirine eşitti. Dolayısıyla birbirinden çıkarttığımızda sonuç sıfır çıkıyordu. Yani e, şu ikisinin birbirinden farkı var. Ona dikkat edin. Her ikisinde de delta H E sıfır ama burada her ikisi sıfır olduğu için sıfır ama burada birbirine eşit olduğu için sıfır. Çevrimli bir süreçte de arkadaşlar, yani bir ilk halden gittiniz, önceki hale geri döndünüz. Burada e, ilk hale geri döndüğümüz için, mesela buradan başladık, ilk hale geri döndüğümüz için sonuçta iç enerji hal fonksiyonudur. Başlangıçtaki halimize geri döndüğümüz için iç enerji değişimimizde herhangi bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla çevrimli bir süreçte Q eşittir V olmak zorundadır diyoruz. Evet, bir sonraki e, slaytımız termodinamiğin ikinci yasası. Onu da arkadaşlar bir sonraki videomuzda izlersiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa alta yazılabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.